bin dokuz yüz doksan altı yılı. Yer, Manisa'nın küçük ve sakin ilçesi Kırkağaç. Hiç kimsenin aklına gelmeyecek, tüyler ürpertici bir olay yaşanıyor. Kasaba, kısa sürede Türkiye'nin gündemine oturacak kadar dehşet bir gerçeğe uyanıyor. İddiaya göre, Oktay Tayfun Bölge isimli bir şahıs, iki küçük çocuğa cinsel istismarda bulunuyor. Ancak işin korkunç yanı bu değil. İddialar, kurbanlardan birini öldürdükten sonra cesedini parçalayarak, sahibi olduğu lokantada yemeklere karıştırdığı yönünde. Evet, yanlış duymadınız. Bölgedeki insanlar, bu lokantada o yemekleri yedikten sonra gerçeği öğrenince adeta akıllarını kaybetti. Polis soruşturma başlatıyor, Oktay Tayfun tutuklanıyor. Ama olay o kadar korkunç, o kadar akıl dışı ki. Yıllarca bölge halkı bu olayı konuşuyor. Bazıları bu yüzden Kırkağaçlıyım demeye bile utanır hale geliyor. Fakat dikkat! Bu olay hakkında resmi belgeler ve doğrulanmış yargı kayıtları bugüne kadar tam olarak gün yüzüne çıkmadı. Anlatılanların çoğu sosyal medya, eski forumlar ve halk arasında kulaktan kulağa yayılan bilgilerden oluşuyor. Yani bir şehir efsanesi mi, yoksa karanlık bir gerçek mi? Bu hala bilinmiyor. Ama şu bir gerçek, Manisa Kırkağaç olayı, Türkiye'nin en karanlık ve en sapkın olayları arasında çoktan yerini aldı bile.